Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Ben İlknur Öğretmen. Bir sonraki uzaktan eğitim dersiyle yine beraberiz. İsterseniz etkinliğimize geçmeden önce güne sporla başlayalım. Önce burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Kollarımı öne doğru uzattım, ellerimi açtım, kapadım, açtım, kapadım, açtım, kapadım. Evet, başımı sağa, sola, sağa, sola, öne, arkaya, öne, arkaya yapıyoruz. Evet çocuklar, sporumuz burada bitti. Bir önceki dersimizde sizlerle beraber yirmi üç Nisan hakkında konuşmuştuk ve kısa bir şiir okumuştuk. İsterseniz gelin tekrar şiirimizi bir tekrarlayalım. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman aldı. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan çıkarmış. Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben İlknur Öğretmen. Bir sonraki uzaktan eğitim dersinde yine beraberiz. Etkinliklerimize geçmeden önce isterseniz bir sporla başlayalım. Hazırsanız sporumuza başlıyoruz. Önce burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. Alıyoruz. Veriyoruz. Kollarımı öne doğru uzatıyorum ve ellerimi açıyorum. Kapadım, açtım, kapadım, açtım, kapadım. Şimdi de başımı sağa, sola, sağa, sola, öne, arkaya, öne, arkaya. Evet çocuklar, sporumuz burada bitti. Hatırlıyorsanız bir önceki dersimizde sizlerle yirmi üç Nisan hakkında kısa bir sohbet etmiştik ve küçük bir şiir okumuştuk. İsterseniz gelin bir onu hatırlayalım. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Evet sevgili çocuklar, hazırsanız bugünkü etkinliğimize geçelim. Bugünkü etkinliğimiz bayrak. Evet, böyle bir tane A dört çıktısına bayrağımızı alıyoruz. Grafon kağıtlarımız var burada beyaz. İstiyorsanız sizin evde beyaz peçeteniz varsa beyaz peçeteleri de yuvarlayabilirsiniz. Ben de kırmızı peçetem olmadığı için ve grafonum olmadığı için el işi kağıdı kullanıyorum. Ve bunları yapıştırmak için de yapıştırıcı kullanıyorum. Hazırsanız etkinliğimize hep beraber başlayalım. Ben daha önceden sizlerle beraber biraz daha hızlı olsun diye hazırladım bayrağımı, yapıştırdım. Ama isterseniz hep beraber yine böyle ufak bir ekleme yapalım. Evet sevgili çocuklar, böyle yapıştırıp Evet çocuklar, ben daha önce hazırladığım için bayrağım bitti. Sizler de evlerde bu bayrağınızı yapıp isterseniz odanızın camına asabilirsiniz. Kartal Belediyesi'nin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın. Hoşça kalın çocuklar.